Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün Piyasalar Yorumuma sponsorum olan ICRYPEX ile başlıyorum. ICRYPEX kripto para dünyasına adım atmak isteyenler için çok güzel bir kampanya sunuyor. Aşağıda açıklamalardaki linkten siz de iCrypex'e üye olabilirsiniz. iCrypex'e yeni üye olan ya da üye olup henüz hesap doğrulama işlemini tamamlamamış kullanıcılara tam 10.000 lira değerinde Bitcoin kazanma fırsatı sunuyor. Daha önce 1000 liralık ödül vardı. Şimdi o kampanya 10 katına yükseltildi. Siz de kripto para dünyasına bir adım atmak isterseniz aşağıdaki linke tıklayarak iCrypex'e üye olup işlemlere başlayabilirsiniz. Evet, bu hafta bayağı karışık ve zorlu bir haftaydı, öyle söyleyelim. Yani Türkiye tarafında zaten her hafta zorlu, yani her haftada sıkıntılar var. O Türkiye tarafında çok fazla söylenebilecek bir şey yok. İşte bu haftada düşüşte kapattık biz, daha iyi olmasını bekliyorduk ama olmadı. Zaten böyle riskler olduğunu da söylemiştik. Burada tek tek siyasi şeyleri saymak istemiyorum. Merkez Bankası'nın kararı da işte biz tahminimizden vazgeçmiyoruz. %24 tahminimiz var dediler ama o %24 derken de tahmin aralığımız aslında 29'a kadar çıkıyor. Çünkü belirsizlik çok fazla dediler. Sonra Sayın Mehmet Şimşek de %70 ihtimalle tahmin aralığı içerisinde kalabileceğini söyledi. Yani büyük ihtimalle 29 olur ama 29'u da geçebilir demek bu. Zaten ne anladık? 20, 30'un da üzerinde <laughs> kalıyorsa, değil mi? 2024 OVP'sine göre 2024 sonu enflasyon tahmini 2023 OVP'sine göre %33'tü zaten. Şimdi bu senede 31, 32 ya da 33 falan olacaksa yani 2024 sonunda gelmeyi düşündüğün seviyeye bu sene 2025 sonunda ancak gelebiliyorsun. Bu ortada pek bir enflasyonu düşürmeye niyet yok gibi görünüyor bence. Yani para politikasının yeterince sıkı olmadığı görülüyor. Şimdi Amerika ile başlayalım. Amerika'da şöyle bir süredir zaten bir endekslerde geri çekilme bekliyorduk. Bir şeyler olabilir demiştik. O yüzden almayalım, bekleyelim dedik. İşte gördüğünüz gibi bir düşüşler de var ve bu düşüşlerde çok endişe verici boyutlarda değil henüz. Biraz böyle bir düzeltme yapmasını bekliyorduk zaten. O da oldu. Nasdaq'ta da oldu. Nasdaq'ta hareketli ortalamaya kadar falan çekildi. Beklediğimiz şeyler burada oluyor. Burada yeni alım yapılması için biraz düşmesi gerekiyor. Bu biraz Anlamsız gibi gelebilir size ama şöyle açıklayayım. Yani bu fiyattan artık yeni yatırımcılar almak istemiyorlar. Ama almak çok isteyen ve bu rally'yi kaçırmış olan fonlar da var. Onlar da bu fiyattan almak istemiyor. Bir düzeltme olursa alacaklar ya da buradan artık tekrar yukarı gitmeye başlıyorsa o zaman alacaklar fonlar. Peki neden böyle? Yani işte burada Market Watch'ta işte şu haber var. Nasıl işte çaylak yatırımcılar eski profesyonelleri bu piyasada yendiler diyor. İşte burada da günlük yatırımcı, everyday investor dedi. Yani işte bireysel yatırımcılar nasıl Wall Street profesyonellerini bu basit hareketle yendiler diyor. Daha yani şeyler söylemeyelim ama işte yani burada hikayeler anlatılmış. Olay şundan ibaret. Profesyoneller dipteyken sattılar. Bunu ben söylemiştim size. Artık bu böyle her yerde <laughs> konuşulmaya başladı. Profesyoneller dipteyken sattılar. Daha kötü olacak dediler. Şu güçlü yükselişin olduğu gün, ki ben daha yükseliş başlamadan o gün size söylemiştim 5000 civarındayken, şu mumun olduğu günde yükselişler satış fırsatı dediler adamlar. Bu mum, bu mum, bu mum. Uzun bir süre yükselişler satış fırsatı dediler. Düştü, düştü, düştü. Sonra tak diye atınca bir şey olmaz canım falan, bir günlük hareket falan derken yükseliş devam etti. İşte yükselişler satış fırsatı demeleri en büyük hataları oldu. Yani en kötüsü geride kaldı, artık alalım demeleri gerekirken yükselişler satış fırsatı dediler. Hani ilk başta sattılar, okey, yani doğru bir iş yaptılar, buralardan sattılarsa doğru bir iş yaptılar. Şu mumu görünce 27-28 Mart'ta doğru bir iş yaptılar belki. Ama bu diplerde satıp sonra şu yükselişlerde de satınca tabii ki çok geride kalmış oldular. O zaman da şimdi alamıyorlar. Çünkü çok yükseldi. Yani biraz böyle geri gelecek ki alsınlar. O yüzden biz ne diyoruz? Elimizdekileri tutalım. Daha da fazla bir şey yapmaya gerek yok. Yani alacaksanız da bir şey almayın. Şu son günlerde, yani son günde Trump piyasaları bombaladı resmen. Neden? Çünkü Avrupa Birliği ile dedi biz anlaşamıyoruz dedi. Bir yere gitmiyor bu müzakereler dedi. O yüzden ben beklemeyeceğim 90 günü falan. Haziran ayının başından itibaren %50 gümrük uygulayacağım dedi. Ve piyasalarda birdenbire yani hisselere satış, Çok ciddi bir şekilde hisselere satış, işte altına alış geldi, işte bir diğer şeylere alış geldi. Yani riskten kaçma hikayesi oldu. Ondan evvel de zaten bu hafta 2 gün boyunca biz İsrail, İran'ın nükleer tesislerini vuracak, biz buna dair istihbarat aldık demiş güya Amerikan istihbaratı ve bu bilgi CNN'e sızdırılmış, kaynağını açıklamak istemiyor CNN. İstihbarattan aldık biz bu bilgiyi dedi. Piyasa o yüzden de gergindi. O yüzden de altında, petrolde çok ciddi yükselişler oldu. Üzerine bir de Trump geldi, konuştu. Yani o yüzden zorlu bir haftaydı. Wall Street Journal'da şöyle bir haber var. Orada da neden diyor Trump bunu yaptı? Yani neden böyle bir hareket yaptı? Şöyle aslında buradaki makalenin özeti şöyle diyor ki yani bizim rahatsız olduğumuz konular vardı Avrupa Birliği ile aramızda, işte onlar bizim şirketlerimize vergiler koyuyorlar, işte antitrust bilmem nesi diyorlar falan. Bir sürü böyle bize önümüze de engeller çıkartıyorlar. Bu konularda hiç geri adım atmaya niyetleri yok Avrupa Birliği'nin diyor. Ayrıca diyor biz diyoruz ki diyor yani bak Çin'e karşı biz ortak hareket edelim. Siz de onlara bir gümrük koyun. Ona da hiç yanaşmıyorlar. Biz Çin'le işbirliği yapacağız diyorlar diyor. O zaman diyor ben daha ne konuşacağım bu adamlarla diyor. Yani bu konuları müzakere bile etmek istemiyor Avrupa Birliği. Biz diyor sizin şirketlerinize vergi de koyarız. Sizden katma değer vergisi de alırız. Çin'le de çok iyi anlaşırız. Şimdi diğer gümrükler konusunda isterseniz siz indirin falan gibi. O zaman tabii bir şey olmuyor. Şimdi bu zor bir konu. Yani Çin'le anlaşma yapmak gibi değil Avrupa Birliği ile anlaşma yapmak. Çünkü çok başlı bir yer. Ve ben şimdiye kadar da Avrupa Birliği ile müzakere edip de bir konuda anlaşıldığını pek görmüş değilim. Yani Avrupa Birliği dediğim dedik budur der. Herhangi bir geri adım atmaz her bir konuda. Yani uzlaşmaz. Yani işte tamam işte bir şey satılacaktır mesela. İşte karşı taraf diyorsa ki ben buna 100 veririm. Avrupa Birliği de hayır ben bunu 150'den satacağım diyorsa o zaman orta yol bulalım, 125 olsun yahut işte biraz daha Avrupa Birliği'nin suyuna gidelim, 135 olsun, 140 olsun. Yok, Avrupa Birliği 150 dediyse o 150 olacak ya da o iş olmayacak. O şekilde Avrupa Birliği'nin yaklaşımı. Bu adamlarla masaya oturup da birisi müzakere edip bir konuda bir pazarlık edip bir şey kazanabilirse o kişi Trump'tır. Bak başka hiç kimse bu adamlarla oturup pazarlık edip bir şey kazanamaz. Öyle olsaydı zaten Birleşik Krallık bunlarla anlaşırdı. Anlaşamadıkları için ayrıldı adamlar.
Yani kolay değil bu adamlarla anlaşmak. Çünkü çok başlı da bir şey var. Bir acayip bir şeyleri var. Trump iş adamı, baktı olmuyor. %50'yi basar geçerim. Şimdi onlar düşünsün dedi. Onlar düşünsün olmuyor ama tabii ki. Bütün piyasa düşünüyor. Ama biz dedik ki sakin olun. Sakin olun. Yani bu geçici bir olay. Yani bu altındaki yükseliş, bu hisselerdeki düşüş, bu petrol olayını ayrı tutmak gerekir. Çünkü orada üretimle ilgili şeyler de var. Zaten çok da düşmüştü böyle. Yani o yükselişler falan ayrı ama bu olay bu şekilde ben yorumluyorum piyasada. Bu hafta böyle geçti. Pazartesi günü de kapalı zaten piyasa. O yüzden böyle bir ortamda en kötü zaman oldu ve piyasa tatile girdi. İşte bu kadar şey sizinle paylaşmamın sebebi yani bu haftaya özel bir durum ve sakin olan, bunlarda panik yapmayan bireysel yatırımcılar da zaten çok kazandılar. Bundan sonra da biraz düşüşler olursa zaten yeni alımların gelmesini bekliyoruz. İyi tarafta Japonya bir anlaşma yapmak niyetinde Amerika ile, yani Haziran ayında artık ticaret anlaşmasını yapmak, bitirmek niyetindeler bunu ve bu konuda da umutlular. Ayrıca bu US Steel Nippon, yani bu Amerika'daki çelik üreticisinin Japon şirketi tarafından satın alınmasıyla ilgili olarak buna da onay verdi Başkan Trump. <clears throat> Onay verdiğine göre yani işler uzlaşma yoluna doğru gidiyor diyebiliriz. Yani bu haberler böyleydi. Sakin olmak gerekiyor piyasalarda. Endişe edecek bir durum yok ama hemen alım da yapmamak lazım. Onu da söyleyelim dedik. Şimdi burada tabii Bitcoin'de çok daha farklı hareketler geldi. Şöyle bakacak olursanız yani şu 109 binin üzerinde bir gün kaldı. İkinci gün tekrar geri geldi. Bugün bakıldığında tekrar 109 bine kadar gelip geri geldiğini görüyoruz. Bakın geçememiş. Elinizdeki Bitcoin'leri tutuyorsunuz. Bitcoin satın demem bu ortamda. Çünkü ne olduysa her türlü işte şeyler bu hafta oldu yani. Önümüzdeki hafta pazartesi günü de kapalı Amerika. Yani öyle çok kötü bir şeyler de olmaz. Daha ziyade piyasa sakinleşir diye düşünüyorum ben. Yani risk açısından. O zaman Bitcoin'leri tutuyorsunuz. Bak zaten şöyle bakıldığında şöyle zaten gözle görülüyor. İşte şu 106.850 bunun altında belki bir stoplanabilir. Ama biz normal 4 saatlik süper trendten bile takip etsek bakın o bile 107 binde yani. İyi yani bence Bitcoin ama 109.500 şu mumun da ucu geçilirse o zaman alınır. Şimdi tutun. Ether 2600'ü geçti, geri geldi. Ether 2600 geçilirse 4 saatte kalırsa alınır demiştik. Evet, aldınız belki ama Cuma günü bu Trump'la birlikte geri geldi. Şimdi tutun ama. Ether'i tutun. Aşağıda 2400 desteği var. Ether'i tutun. Tekrar 2600 geçiyor mu diye bakın ya da bu sefer biraz yoğurdu üfleyerek yiyeceksiniz. 2700 geçiliyor mu diye bakın. Yani 2620 geçiliyorsa alınabilir. Ya da işte 2620 geçilince yarısıyla alınır. 2700 geçilince diğer yarısıyla alınır. Ether 2400 destek burada aşağıda. Ether'de hareketler çok sert olabiliyor. Onu da hatırlatayım dedim. Burada bana şey soruluyor genelde işte yani Bitcoin'den Ether'e geçelim mi? Acaba işte altcoin rallisi başlıyor mu falan. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir altcoin rallisi falan diye bir şey yok. Yani özel bir durum oldu. Ether'de bir yükseliş oldu. O şimdi durmuş görünüyor. Yani devam etmiyor. Yani size böyle bir şu hareket 8 Mayıs'tan 13 Mayıs'a kadarki şu hareket yani devam edecek zannetmeyin. O kadarla oldu, bitti yani o iş. Bundan sonra daha başka bir şeyler olması gerekiyor. Şimdi Ripple'la devam edelim. Borsadan sonra bunu özellikle anlatıyorum. Çünkü birbiriyle asıl bağlantılı olan şeyler bunlar yani. Kripto paralarla Nasdaq borsa bağlantılı. Bayağı bir Ripple'da gerileme oldu. Bu durumda bir kere elinizde Ripple varsa satmayın. Alacaksanız da bence Ripple'da şöyle şuradaydı, evet. Ripple alacaksanız bekleyin. 2.36.50 diyor. Şimdi biz onu biraz 2.37'ye çıkartalım. Şu 2.37'yi geçtiğini görün. Ondan sonra alın. Yoksa şu anda Ripple almayın. Elinizde Ripple varsa nerede satmalısınız? 2.28 bakın 50 diyor şurası. 2.28.50 burayı kırarsa satmalısınız. Yoksa Ripple satmayın. Çünkü bir sürü kötü şeyler oldu işte bu hafta. Demin borsa kısmında uzun uzun anlattım yani. O bir sürü kötü şeyler olduğu sırada Ne kadar düşecekse bence düştü. Yani yeniden kötü şeyler olabilir mi? Olabilir. Yani bu hafta sonu işte İsrail hakikaten vurdu İran'ı falan diyebilirler. Bunları bilemeyiz. Yani ama geçen hafta hem bu İsrail olayı vardı, hem Trump %50 gümrük vergisi getirdim Avrupa Birliği'ne falan dedi. Yani bunlarla bu kadar düştü. Haftaya zaten Scott Bessent'ın açıklamaları var. Önümüzdeki haftalarda hep daha iyi ticaret anlaşmaları gelecek diyor. O yüzden bence iyi. Yani daha kötü bir haberler, bir şeyler gelmedikten sonra biraz da yükseldiğini görüyorsak o zaman alınır. Ama şu anda biraz sakin kalmakta fayda var. Çünkü daha sıcağı sıcağına. Cuma günü oldu bu olay. Bu hafta sonu olduğu için haber akışında nasıl bir değişiklik olabilir bilemiyorum. Çünkü zaten tatil, yani pazartesi günü Amerika ne kadar mesai yaparlar, ne kadar iyi haberler gelebilir bilemiyorum. Yani şu anda ama toparlanma olduğunu falan bu tarafta görüyoruz. İyi. Şimdi gelelim gümüşe. Gümüş çok soruluyor sizlerden. Çünkü işte çok gidiyor geliyor gidiyor geliyor, işte bir şey olmuyor diyorlar. Evet öyle gidiyor geliyor, bir şey olmuyor. Aşağılara gelince de tekrardan yukarı dönüyor. Şu anda da aynı yatay hareketini yapmaya devam ediyor. Şimdi bu yatay hareket dediğimizden de insanlar ne anlıyor bilmiyorum. Bakın aşağıda 32, yukarıda 33.66 arasında böyle gidip geliyor. Buna yatay diyoruz. Diyebilirsiniz ki hayır yatay değil, bu böyle dalgalanarak gidiyor. Neticede yukarıdaki direnci aşmıyor, aşağıdaki desteği de kırmıyorsa bir şeye biz buna yatay hareket diyoruz. Sideways denilen şey budur işte. O zaman yani gümüş bir kere elinizdekileri tutmaya devam edin. Sonra bir miktar çıkarsa alım önermiştim. Onu aldıysanız gene tutun ama demiştim ki elinizdeki gümüş için ayırdığınız paranın yarısıyla alın. Diğer yarısıyla almak için de 33.67 şurayı geçmesini bekleyin. Geçtiği zaman da diğer yarısıyla alın. Siz almadıysanız, hiç yoksa beni dinlemediniz ya da o gün o sırada yapamadınız. Elinizde para var, bekliyorsunuz, 33.67'yi geçince alırsınız. Gümüşteki görüşümüz böyledir. Gümüşü daha çok beğeniyoruz, beğenmeye devam ediyoruz bütün bu yataylığına rağmen. Çünkü burada altın gümüş rasyosunda bunu da daha önceden de söyledim. Yani birkaç haftadır bu 100'ün altına inmiyor. Daha evvelden de bu şekilde olduğu yerler, bakın 2020'de pandemi panikleme zamanlarında 100'ün üzerinde kalıyor. Ondan sonra geri geldiğini görüyoruz. Bir de 100'ün üzerinde, şu 1990-91'de böyle üzerinde kaldı görmüş. Yani buradan bu gümüş lehine dönecek. Bak aşırı alım bölgesinde haftalıkta bayağı bayağı yükselmiş yani. Bu dönecek. Bak aylıkta da gelmiş böyle yani. Bu dönecek ama belki 1-2 hafta daha bekletecek. O yüzden gümüş satılmaz. Ama gümüş alacaksanız da dediğim gibi, çünkü tekrar aşağı gelme, 32'ye gelme ihtimali var. O yüzden şu 33.69'u geçtiğini görelim. 32'ye gelirse, buradan dönerse bu zaman oradan aldırırız. Maliyetlenelim artık. Kaç defa burayı denemiş, buradan yukarı dönmüş diye işte bak 14 Nisan'dan beri her defasında oradan yukarı dönmüştü. Ama artık Haziran'da da oraya geldiğini görürsek o zaman alırız. Ama şu anda beklemek lazım. Altında şöyle söyleyeyim. Bakın. Aylıkta aşırı alım bölgesine geldi altın. Aşırı alım bölgesine. Bizim de 3364 eski hedefimize geldi. Aşırı alım bölgesine. Aylıkta aşırı alım bölgesine. Bakın aylıkta aşırı alım bölgesine 2020'de de gelmişti. Böyle. Aşırı alımda aylıkta. Ve hani şu çok ciddi bir yükseliş var eskilerde. Şöyle işte 2001'de başlayıp 2011'e kadar böyle neredeyse soluksuz devam eden bir yükseliş var. O zamanki şartlar daha değişikti tabii. Şu anda yani bir Fed faiz indirmiyorum diyor vesaire. Çok daha farklı bir durum var. Haftalığa bakıyorum. Haftalıkta da aşırı alım bölgesine gelmiş. Oradan da bir sat sinyali de vermiş bize. Yani daha evvelden de böyle geldiği yerlerde pek iyi şeyler olmamış ki bunlar da zaten aylıkta değil. Bak şurada aylıkta 2020'de aylıkta da zirve yapmıştı. Şimdi burada haftalıkta da zirve yapmış. Aşırı alım bölgesinde. Günlükten bakıyorum. Aşağı yönde gidiyor. Bak hep aşağı yönünde gidiyor. Kritik bir dirence de gelmiş. 4 saatlikten bakıyorum. Tekrar aşırı alım bölgesine gelmiş. Bizim artık satılsın dediğimiz yerde 25 Nisan'da zaten 330'du. Onun çok az şu anda üzerinde bir yerde. Gene aynı direnci test ediyor. Yani bu dirençten aşağı gelme ihtimali çok daha fazladır. Çünkü bu kadar yükselmesinin sebebi Amerika, İsrail olayı, üzerine Trump'ın tuz biber ekmesi, Avrupa Birliği'ne bu kadar şeyler koyuyorum diye Cuma günü hepsi üst üste geldi yani. Hepsi üst üste geldi. Yani buradan bu tepeden alınmaz.
Peki ne zaman buna artık tamam biz yanılmışız, bu aslında çıkacakmış buradan diyebiliriz. Valla önce ben bir kere Amerika'nın açılmasını görmek isterim salı günü. Çünkü pazartesi de kapalı. Çünkü burada şöyle bir oyun oynanıyor. Bir tarafta bireyler alıyor, bir tarafta fonlar satıyor. Yani böyle bir özel bir şey olmadıktan sonra Trump'ın işte Avrupa Birliği'ni böyle %50'yi ben 1 Haziran'dan itibaren getirdim demesi gibi bir şey olmadıktan sonra Amerikan fonlar satıyorlar. Bireyler alıyorlar. Şimdi hisse senetlerindeki gibi değil burada. Yani hisse senetlerinde fonlar dipten sattı, bireyler satmadı, tuttu falan gibi bir olay değil buradaki. Çünkü onlar hedge fonlar zaten al-satçı adamlar. Bu daha farklı bir durum bence buradaki. Yani o yüzden ben şu anda zaten bu İran-İsrail olayı çıktığı zaman yani satmadıysanız tutun bekleyin, daha yukarıdan satmak fırsatını verir size demiştim. O şekilde de üzerine bir de Trump gelince daha da yukarı şeylere gitti. Ama buralardan alınmaz. Yani bir aydan beri aslında yatay gitmesini bekliyoruz demiştik. İşte sonuçta biraz yukarı gitti bizim dediğimizden. Ne kadar yukarı gitti bizim satın dedikten sonra biz %3 yukarı gitti. Sonra biz satın dedikten sonra da işte %6'da aşağı gitti. Şu an itibariyle biz satın dedikten sonra %0,5, %0.7 falan da yukarıdadır yani. Dolayısıyla yatay hareket bir süre daha devam edebilir bence. Yani bu hele ki birkaç tane Trump tarafından ticaret anlaşması yaptık, anlaşıyoruz, iyiye gidiyoruz falan gelsin. Piyasa daha riskli gördüğü varlıklara, Nasdaq'a, gümüşe geçecek, altını satacaktır diye düşünüyorum. Siz de o zaman tepeden almış olmayın. Bu arada işte bir ay içerisinde de güzel para piyasası fonunda gecelik faizden para kazandınız. Mevduat önermiyoruz. Çünkü 32 gün, bunu söylemek çok acı ama Türkiye için çok uzun bir süre. Demirel zamanında siyasette 24 saat çok uzun bir süredir demiş. Biz siyaset olarak demiyoruz ama Türkiye'de yatırımcı olmak için bugünlerde 32 gün çok uzun bir süre. Çok acı ama öyle. Bugünlük de bu kadar.
Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX sundu.